Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, İzhar'dan devam ediyoruz. Öncelikle mebniler kaç ayrılıyordu? İkiye ayrılıyordu. Mebniyül asıl, mebniyül arız. Mebniyül asıl dörttü. Harfler, fiili maziler, lamsız emirler, bir de cümleler. Mebniyi gayri lazım, yani mebniyi arız yani. Bu da iki nevi. Bir mebniyi arızı lazım var, bir gayri lazım var. Mebniyi arızı lazım. Hiç mebnilikten ayrılmayanlar var. Bunları gördük. Zamirler, isim işaretler, isim mevsuller. Efendim bunları gördük. Şimdi vel münadel müfradül marifetü. İkincisi de bu. Yani bazen dört kısımdan ikincisi, bazen bunlar muğrab olur, bazen mebni olur. Hangisiler? Şimdi göreceğiz. Vel münada, münadalar. Münada ne demek? Nida edatlarının birinden sonra gelen isimler. Öyle münada ki el müfradü, müfred olan. Yani müfretten maksat tesniye cemi olan demek, olmayan demek değil.
Mürekkep olmayan.
Ya muzaf veya muzafa benzer olmayan. Buradaki müfretten maksat muzaf veya muzafa benzemeyen. El marifetü ve marife olan. Şimdi münada müfret, muzaf değil, muzafa müşabih değil. Aynı zamanda marife. Bir münada olmadan önce marif olanlar var. Bir münada olduktan sonra marif olanlar var. Hangisi olursa olsun. Mesela ya Zeydü dediğimiz zaman buradaki Zeyd münada olduktan sonra mı marife? Yok. Münada olmadan önce marifeydi. Ama ya Müslümani dediğimiz zaman bu Müslümani kelimesi münada olduktan sonra marife. Hangisi olursa olsun. Marife olan, müfred olan münadalar. Bunlar bazen muğrab olur, bazen mebni olur. Feinnehu, bu müfred marife olan münadalar mebniyyün mebnidir. Alâ mâ yurfa'u bih, ne ile merfu kılınıyorsa onun üzerine. Şimdi alâ mâ yurfa'u bih ne demek? Bu kapalı bir ifade bakın. Münada olmadan önce ne ile merfu oluyorsa isimler, münada olduktan sonra o hal üzere mebnidir. Mesela Zeydün kelimesi münada olmadan önce ne ile muğrab?
Dambeyle.
Damme ile.
Sanmayın.
Ha. Münada olduğu zaman da müfret münadalar alâ mâ yurfa'u bih mebni, damme üzerine mebni demektir.
Evet.
Mesela tesniyeler münada olmadan önce ne ile merfu? Elifle.
Evet.
Cemüzekkerler vav ile merfu. Münada olduktan sonra da onlarla mebni. Elifle mebni veya vav ile mebni. Bu demektir. İllem yelhak bi ahirihi. Ama münadanın sonuna bitişmezse elifül istigâseti, bir istigase elifi. İstigase elifi neydi? Yardım isteme elifi. Yardım isteme. Şimdi istigase müstegasün leh, müstegasün min. Tamam mı? Burada istigase elifi birleşmeyecek. Evin nüdbeti ya da nüdbe elifi. Nüdbe ne demek? Ölen bir kimseye acımak. Yani onun iyiliklerini hatırlayarak ona bir takım mersiyeler söylemek. Mesela ya ümmah, vay anam, vay anam diyor işte. Vay anacığım, vay anacığım böyle. Ya ümmah. Sonunda elifi istigase ve elifi nüdbe olmayacak. Ve la bi evvelihi, o müfret münadaların evvelinde de olmayacak. Lamün, lam istigase. Evvelinde lam istigase olmayacak. Sonunda da elifi istigase, elifi nüdbe olmayacak. Anladın mı? Demek ki müfret marife olan münadalar alâ mâ yurfa'u bih mebnidir. Ama şartı neymiş? Sonuna elifi istigase, elifi nüdbe gelmeyecek. Evveline de lam-ı istigase gelmeyecek. Lam-ı istigase gelirse lam-ı istigase kendisinden sonraki ismi cerreder. Ya le Zeydin gibi.
Evet.
Ya le Zeydin. Nahvu ya Zeydü gibi. Ya Zeydü. Bu neye misal? Ya Zeydü.
Marifesi.
Münada müfret marife. Ama bu nida edatı gelmeden önce marifeydi. Ya Zeydü. Şimdi biz bu ya Zeydü'yü nasıl irab edeceğiz? Ya Zeydü. Ya harfi nida. Sükun üzere mebni. Zeydün damme üzerine mebni. Ala ma yurfa'ti. Mahalle mensup mukadder ed'u fiilinin mef'ulü bihi. Mukadder ed'u. Ya Zeydü demek yani ed'u Zeyden demektir. Ya Zeydü demek ed'u Zeyden. Bir ed'u mukadder ed'u var.
Evet.
Demek ki neymiş? Mukadder ed'u'nun mahalle mensup mef'ulü. Ama lafzı ney burada? Damme üzerine mebni. Ya Zeydü. Münadalar müfred olduğu zaman ne üzerine mebni oluyor? Damme üzerine. Ama nerede? Müfretlerde, tesniye cemilerde, tesniyelerde elifle, cemilerde de vav ile mebni oluyor. Ve ya Müslimani.
Ya Müslümani. Şimdi burada ya Müslümani dediğimiz zaman yine ya burada harfi nida. Müslümani elif üzere mebni bu da. Çünkü nida edatı gelmeden önce bunun rafi hali neyleydi?
Yok Elif Elif evet.
Elifleydi. Elifle. Elifle o zaman elif üzere mebni. Mahalle mensup ed'u mukadder ed'u fiilinin mef'ul bihi yine burada. Mahalle mensup.
O Müslimeyni mi o zaman?
İşte Müslümeni diyemiyoruz işte. Mahalle mensup, mahalli itibariyle mef'ul konumunda.
Mebni oluyor.
Lafzı itibariyle elifle mebni. Ya Müslümani ve ya Müslimune. Bu da cem müzekker. Cem müzekker salim. Ya Müslimune dediğimiz zaman yine burada ya nida edatı Müslimune vav ile mebni mahallen mensup mukadder ed'u fiilinin mef'ulü bihi. Anladınız mı acaba? Ne üzerine mebni diyordu? Ala ma yurfa'u bih mebni. Yani müfretler ne ile merfu oluyordu nida edatı gelmeden? Damme ile. Tesniyeler elifle, cemiler vav ile. Ha, o zaman münada olduktan sonra bunlar marifelik kazanıyor. Bazıları münada olduktan sonra kazanıyor. Bazıları münada olmadan önce marife, hangisi olursa olsun. Müfretlerde damme üzerine mebni, mahalle mensup mef'ul. Tesniyelerde elifle mebni, cemilerde vav ile mebni. Ama mahalle mensup mukadder, gizli yani ed'u fiilinin mef'ulü. Gizli. Mukadder dediği gizlenmiş orada. Mesela ya Müslüman dediğin zaman bunun manası şudur. Ed'u müslimeyni demektir. Ed'u çağırıyorum. Müslimeyni iki Müslüman erkeği. Ya da ed'u müslimine cem müzekker olursa o manada. Evet. Ve inkâne mudafen. Eğer münadalar muzaf olursa. Müfredin zıddı işte. Muzaf. Ev müşabihen bihi ya da muzafa müşabih olursa. Muzafa benzer. Muzaf değil ama muzafa benziyor görünüşünde. Ev nekiraten ya da münadalar nekre olursa yunsabu nasbedilir bir fiilin mukadderin yine mukadder bir fiille. Gizli bir fiille bunlar nasbedilmiş oluyor. Anladın mı acaba? Gizli bir fiille eğer münadalar bunu böyle bileceksiniz. Muzaf olur, muzafa müşabih olur ya da nekre olursa buna nekre-i maksuda diyoruz. O zaman ne olur? Mukadder bir fiille nasbedilmiş olur. Nasıl bir fiil? Gizli bir fiille nasbedilmiş olur. Anladınız mı? Mesela bunun şimdi örneklerini verecek. Nahu ya Abdallahi. Ey Allah'ın kulu. Ey Abdullah demek. Ey Abdullah. Şimdi burada abde kelimesi neye muzaf olmuş? Lafzayı celala. Ama isim bu. Alem. Abdullah. İzafetli olduğu için ne olmuş? Mensup.
O zaman bu ne diyeceğiz biz burada? Gizli bir fiille mensup. O zaman bu mebni değil ha. Bu mebni değil. O zaman ed'u Abdallahi demektir. Gizli bir fiille. Bu izafete misal. Veya hayran min Zeydin. Bu da izafete benzeyene misal. Veya hayran min Zeydin. Bu da neye misalmış demek ki? Efendim şibhi muzaf, evet.
Şibhi muzaf.
Mesela ya Abdullah'ta ya harfi nida. Abde kelimesi lafzan mensup mukadder ed'u fiilinin mef'ulü bihi bak. Lafzan mensup. O zaman bu murab oluyor. Ya Zeydü gibi o damme üzerine mebni olmuyor.
Evet.
İzafet halinde murab oluyor münadalar. Peki o zaman lafzayı celal ne? İrab-ı hikayeyle meşgul diyor buna. Yani muzafın leh yani. Çünkü şey olmadan önce, bu münada olmadan önce de Abdullahi o lafzayı celal mecrurdu. Ya Abdullahi dediğin zaman da mecrur. Önceki halinin irabını alıyor. <coughs> Evet. <coughs> Veya hayran min Zeyd'inde. Buradaki ya yine harfi nida, sükun üzerine mebni. Hayran lafzan mensup mukadder ed'u fiilinin mef'ulü bihi. Yani ya hayran dediğin zaman ed'u hayran. Min Zeyd'inde de min harfi cer, onun mutallakı hayran. Hayır kelimesi ismi taftil. Tamam mı? Zeyd'in de onunla mecrur, mahalle mensup. O zaman ne oluyor? Hayranın mef'ulü bir gayri sarihi. Evet. Orada ne oldu şimdi? Ya hayran min Zeyd'in. Evet.
Bu hayran isim tafsil değil mi?
İsmi taftil. İşte muzafa benzeyenlere misal bu.
Ey Seyit.
Evet. Peki. Demek ki ya harfi nida hayran lafzan mensup mef'ulü bih mukaddere min Zeyd'in de min müteallik bir hayran demiş burada. Efendim bunun gibi işte. Onun müteallakı. Peki. Şeyi müteallakı, mini müteallakı oradaki hayran. Veya racülen. Veya racülen gibi. Bu ya racülen neye misal? Bu da nekre-i gayri maksude. Nekre-i gayri maksude demek muayyen olmayan bir şahsa çağırıyor. Ey adam dediğin zaman hangi adam olursa olsun. Belirlenmeyen bir adam. Belirlenmeyen bir şahıs. Buna nekre-i gayri maksude deniyor buna. Muayyen olmayan bir şahıs murad edilirse. O zaman ne oldu burada? Mensup oldu. Peki ya racülen dediğin zaman yine burada ya harfi nida, racülen lafzan mensup mukadder ed'u fiilinin mef'ulü bihi. Böyle diyeceğiz buna. Tamam mı?
Peki ve in lahiqa bi ahirihi elifün, eğer münadanın sonuna bitişirse elifün bir elifi istigase, he?
Evet.
Elifi istigase birleşirse, elifin nüdbe miydi?
Evet.
Elifin nüdbe, elif istigase değil.
O başa geliyor.
Bünye alel fethi, fetha üzerine mebni kılınır. Ne yapılırmış? Fetha üzerine mebni kılınır. Eğer şeyin sonuna ve in lahika bi ahirihi, eğer müfret marif olan münadanın sonuna bir elifi nüdbe ya da elifi istigase diyordu orada. İki türlü elif var. Bunlardan birisi gelirse o zaman bünye alel fethi, fetha üzerine mebni kılınır. Nahu ya Zeydah gibi. Ey Zeyd, vay Zeyd ya da Zeyd'den yardım istiyorum manasına. Peki burada o zaman ya ne harfi nida? Zeydahu fetha üzerine mebni mahallen mensup mukadder ed'u fiilinin mef'ulü bihi. Zeyda, Zeyde kelimesinin sonuna bakacaksınız. O fetha üzerine mebni. Dal. Dal fetha üzerine mebni. Sonra elifi efendim nüdbe geldi. Ne oldu burada? Fetha üzerine mebni olmuş oldu. Elif burada istigase için. Ya Zeyda, yani ey Zeyd, Zeyd'e yardım istiyorum demektir. Ey Zeyd ya da senden yardım istiyorum. Ey Zeyd senden yardım istiyorum. Peki. Burayı bir daha okuyalım. Ve in lahika bi ahirihi. Eğer müfret marif olan münadanın sonuna bitişirse elifün bir elifi istigase bünye alel fethi, fetha üzerine mebni kılınır. Nahu ya Zeydahu gibi. Peki ve in ittasale bi evvelihi, eğer bu müfret marifi olan münadanın evveline bitişirse lamün bir lam istigase. Lam istigasenin lam harfi cer mi, lam istigase mi ayırt etmek için ne olurmuş? Bu fethalı olur. Ama lam istigase kendisinden sonraki ismi cerreder. Yecibu cerruhu, o zaman müfret münadanın mecrur olması ne olurmuş? Vacip olurmuş. Anladınız mı? Dikkat edin. Eğer sonuna bir lam-ı istigase gelirse, lam-ı istigase o zaman ne oluyor? Efendim münadanın mecrur olması vacip oluyor. Münada başına lam istigase geldiğinde o müfret marife olan münadalar mecrur oluyor.
Evet.
Nahvu yâle Zeyd'in gibi. Yâle Zeyd'in. Yani ey Zeyd, Zeyd'e yardım istiyorum manası. Zeyd'e yardım istiyorum. Peki bunun irabı nasıl? Ya yine burada harfi nida. Lam burada harfi ceri zait. Mücerret istigase için gelmiş. İstigase neydi? Efendim yardım talep etmek için. Zeyd'in burada lafzan mecrur lam ile mahallen mensup mukadder ed'u fiilini mef'ulü bihi Bunu bu şekilde irab edeceğiz. Mahallende mensup şeyin mef'ulü bihi. Oradaki gizli ya le Zeyd'inde de yine bir ed'u fiili var. Lam neymiş orada demek ki? Harfi ceri zait. Zeyd'in onunla mecrur lafzan. Mahallende mensup mef'ulü bih gayri sarihidir. Neyin? Efendim mukadder ed'u fiilinin. Onu da o şekilde değerlendireceğiz. Evet. Nahu ya le Zeyd'in gibi. Ya le Zeyd'in. Evet. Ya le Zeyd'in. Şimdi burada lem fetha olursa efendim
Yardım istenilen kimse.
yardım istenilen kimse.
İstenilen.
Lam esre olursa o zaman da kendine yardım istenen kimse. Yani mazlum olan kimse. Tamam mı? Şeyi bu. Farkı bu. O zaman lamı müstegas, müstegasun leh olursa kendisi için yardım istenen kesreyle olur. Müstegasun ileyh olursa kendisinden yardım istenen fetha ile olur. Ya le Zeydin olursa kendisinden yardım istenen, ya li Zeydin olursa o zaman ne olurmuş?
Kendisi için yardım işte.
Kendisi için yardım istenen. Evet.
Evet.
Şeklinde efendim oluyor. Peki. Mesela ya Allah lel müslimine. Ya Allah lel müslimine ne demek? Ey Allah'ım Müslümanlara yardım et. Müslümanlar için senden yardım istiyoruz demektir. Lel bak. Lil müslimin olursa efendim yani ya Allah lel müslimin Allah'tan yardım istiyor. Müstegasün efendim ne oluyor?
Le.
Le. Müstegasün min oluyor aslında o. Ya Allah lil müslimin olunca kendilerine yardım istenen kimseler. Müslümanlara yardım isteniyor. Mazlum olan Müslümanlar. Evet. Ya da ya Allah lel müslimin. Müslümanlardan yardım isteniyor. Müslümanlardan yardım isteniyor. Evet. Peki.
O zaman Allah'tan istemiyor hocam. Ya Allah el Müslüm dediğimiz zaman Allah'tan istemiş olmuyor mu? El Müslüm dediğimiz zaman Allah, yani Allah için Müslümanlara yardım et. O zaman iyilik olmuyor mu hocam?
Şimdi lam-ı med'uvun ileyh, med'uvun leh. Mesela ya lil mazlum dediğimiz zaman bunun manası yani bu mazlum için sizin yardımınızı talep ediyorum. Şu muhtaç olan, yardıma muhtaç olan manası.
Buna lamı müstegas deniyor.
Kesre.
Müstegasün leh deniyor. Kesreyle olduğu zaman bu şekilde. Ama müstegasün ileyh olunca fethayla oluyor. Müstegasün ileyh. O zaman Allah'tan Müslümanlar için yardım istiyor.
Evet. Allah
Allah'tan Müslümanlar için yardım istiyor.
yardım istemiş oluyor.
Evet, evet.
Evet.
Ya Allah lel müslimin, Müslümanlar için Allah'tan yardım istiyor.
Evet.
Peki. Vel bedelü vel matuful hali anil lami. Şimdi müfret münadalardan bedel yapılırsa. Mesela ya Zeydü, ondan eğer bir kelimeyi bedel yaparsak, vel matufu, bir de matuf, ona yani münadayı atfedilen, öyle matuf ki el hali anil lam. Lamdan hali, lam-ı tariften, lam-ı tarifsiz matuf olacak. Lam-ı tarifsiz. Hukmuhu, o zaman bunların hukmu hukmül münada, münadanın hukmüdür. Hukmuhu, bunların hukmü hukmül münada. Seninkinde hukmü mü, hukme mi? Var mı burada hareket?
Peki hocam.
Hukmü.
Evet.
Evet. Münadanın hükmüdür. Ne demek şimdi bakın. Nahu ya racülü Zeydün. Ya racülü, ey adam. Bu şeydir aslında. Nekre-i maksuda bu.
Evet.
Nekre-i maksuda. Belli bir adamı çağırıyor. Ondan bedel. Zeydü. Zeyd. Bak. Bu adamdan bedel kimi? Zeyd. O zaman şu ya racülün irabı ne burada? Nekre-i maksud olunca alâ mâ yurfa'u bih mebni olur. Damme üzerine mebni, mahalle mensup. Buradaki gizli ed'u fiilinin mef'ulü.
Mef'ul.
Zeydü de onun bedeli. Ondan bedel. Bak şeyden racülden bedel. O zaman o da damme üzerine mebni demektir. O da alâ mâ yurfa'u bih mebni demek, zamme üzerine mebni demek. Anladınız mı? Ve ya Zeydü ve Amrun. Burada da münada üzerine atıf yaptı ama lam-ı tarifsiz. Bak vel amru demiyor. Ve amrun diyor. Lam-ı tariften arındırılmış bir atıfla gelirse matuf, o zaman bu da onun irabını alır. Ya Zeydü derken ya harfi nida. Zeydü ney burada? Zeydü efendim onun münadası.
Ala ma yufru.
Damme üzerine mebni. Alâ mâ yurfa bih. Mahalle mensup ed'u fiilinin mef'ulü. Ve amrun da vav atıf harfi. Amru, amrun demiyoruz. Ve amru. Dikkat ediyor musunuz? Ve amru.
Tamam.
O da onun üzerine atfedilmiş. O da damme üzerine mebni. Bunun irabı nasıl yapmış burada bakın.
Yani ya
Bunun irabı Efendim ya harfi nida Zeydü münada damme üzerine mebni mahalle mensup ed'u fiilinin mef'ulü vav atıf harfi amru damme üzerine mebni mahalle mensup atfedilmiştir Zeyd'in mahalli üzerine. Zeyd'in mahalli neydi? Mensuptu. O zaman amrunun mahalli de mensuptu. Çünkü matuf matuf aleyhin irabını alır. Yine o ve amru derken vav atıf harfi amru damme üzerine mebni ama mahalle mensup atfedilmiş neyin üzerine?
Zeyd'in üzerine.
Zeyd'in mahalli üzerine atfedilmiş.
Evet.
Evet. Ve hurufun nidai. Nida harfleri. Ya ve eya ve heya. Ya, eya. Şimdi daha çok ya kullanılıyor. Şimdi ya uzak için, tamam mı? Ya Zeydü ya lafzan hakikaten uzak ya da hukmen mesela ya Allah, ya Rabbi. Mesela bunlar da Cenab-ı Hak yani azametinden dolayı uzak, yoksa Allah-u Teala insana yakın. Azametinden dolayı uzakmış gibi hükmen uzaklık var burada. Ya Allahu, Ya Rabbi, Ya Rabbi'dir onun aslı da. Ya Rabbi. Evet. Şimdi burada ne oldu? Ya, eya. Bunların ikisi de ya ne içinmiş? Uzak için. Ya uzak için. Eya ve heya. Bunlar da uzak için. Bunlar da ne içinmiş? Uzak için. Uzağa nida ediyor bunlarla. Eya Zeydü, heya Zeydü. Uzak için. Peki ve a ve ay. Bunlar da nida edatı. Bunlar ne için? Bunlar da uzak için. A, ay. A mesela bak sadece böyle a gelirse ey demek. Ya da nida edatı. Ay, o da nida edatı. Ve ey vel hemzetü. Bir de ey ile hemze. Ey. Efendim o zaman o ne oldu? Ey. Bunlar yakın için olması lazım.
Yakın için evet.
Evet. Bunlar yakın için. Bu a şey ey ve bir de hemze.
Evet.
Bunlar da yakın için efendim nida ediliyor. Peki. Ve va. Bir de nida edatlardan va var. Ama bu muhtassun bin nüdbeti. Nüdbeye mahsus. Yani kendisine üzüntü duyulan, ağlanılan, matem tutulan insan. Mesela va zeyda. Bu hep nüdbeler için kullanılır. Va zeyda, va eba, va umma. Tamam mı?
Evet.
Onlar için kullanılıyor. Yine ne olmuş oluyor? Efendim bunlardan nida edatı olmuş oluyor. Peki. Burada kalacağız. Vesmüllâ li nefil cinsi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.